Değerli izleyenler, sırada ise Van'dan derlediğimiz haber turumuz var.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer bugün Van'daydı. Çeşitli ziyaretler kapsamında Van'a gelen Bakan Özer'in ilk durağı Van Valiliği oldu. Valiliği ziyaret eden Özer, yapılan çalışmalar hakkında Van Valisi Doktor Ozan Balcı'dan bilgi aldı. Van'ın İpekyolu Belediyesi ilçe sınırlarında üniversite sınavına hazırlanan ve liseden mezun olan öğrenciler için başlattığı ücretsiz T Y T, A Y T, Y D T kurslarını sürdürüyor. İpekyolu Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü ile İpekyolu İlçe Sağlık Müdürlüğü ortaklığında yürütülen sağlık eğitimleri ve sağlık taramaları kırsal mahallelerde devam ediyor. Kırsal mahalle muhtarlarının işbirliğinde düzenlenen programda beş haftada on beş kırsal mahalle ziyaret edilirken yaklaşık üç yüz kırk vatandaşın sağlık taramaları yapıldı. Van temsilcisi bir yandan lige sıkı bir şekilde hazırlanırken bir yandan da kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Lig hazırlıklarını yoğun bir şekilde sürdüren Van temsilcisi son olarak Çorum Futbol Kulübü forması giyen Muhsin Yıldırım'ı kadrosuna kattı. Ankara Kızılcahamam'da kamp çalışmalarını yoğun bir tempoda sürdüren Vanspor, bir yandan da kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Son olarak Pendikspor'dan kaleci Haydar Yılmaz, İstanbulspor'dan Sabit Hakan Yılmaz, Niğde Anadolu Futbol Kulübü'nden Umut Karaal ve bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü'nden Erkul Küçük'ü kadrosuna katan Kırmızı Siyahlılar, son olarak Kırklareli Spor forması giyen Yaser Hacı Mustafaoğlu'nu kadrosuna kattı.